Yepyeni bir Survivor Pass sezonundan hepinize selamlar. New State Mobile'a bahar geldi demiştik ve şu baharın içeriğini bir görelim. Geçen sezonu <laughs> mücadeleci olarak bitirdim. Fatih'e kasamadım ama bu sezon yayınlarda kasacağım. Önümüzdeki sezonda bu pembe setleri, silahları vesaire alacağız. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Hemen Survivor Pass ödüllerine bakalım. Ben zaten bunları bayağı merak ediyorum. Bence 50. seviye seti bir şey değil mi bak. Çok böyle havalı falan bir set olmayabilir ama çok cool bir set. Gerçekten çok cool bir set. Ve bu arada havalı da cool da aynı anlama geliyor ama hani böyle çok gösterişli değil ama ya oyunda muazzam kullanılır. Hitbox'ı düşük. Birazcık bir süper kahramana benziyor. Arkadaki kılıçlar ben çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Bence açın. Hatta size bir şey daha söyleyeceğim. Bu araba nedir ya? Bu araba nedir? Gerçekten var ya. Yani buna direkt Premium Pass Plus basılır zaten. Sadece şu Dacia için, bu sedan için bile basılır. Bu klasik, bak ilerleyen zamanlarda çok klasik bir desen, bir kaplama olacak. Çok tatlısın. Neyse, buradan bayağı bir şeyler aldık. Bunları geçiyorum şimdilik. Groza'ya bir bakacağım. Çok bence anlamsız. Bu bence bir desen değil yani. Şuraya sadece bir beyaz bir ejderha gibi bir şey getirmişler. Beğenmedim. Açık ve net bir şekilde söylerim. <laughs> Bu çok iyi. Bu çok iyi. Bunu sevdim. Bu da çok anlamsız. Sevmedim. Silah kaplamalarını hiç sevmedim. Bak bu çok iyi. Bu güzel. Bunu beğendim. Düşüyor mu? PUBG Mobile'deki gibi. Yok. Burada diyor ki biz bu işi aynen başarıyoruz. Tamam, çok iyi. Ama bir bel fıtığı. <laughs> Çok iyi. Espriyi bayağı sevdim. Bel fıtığı. Kendi esprime gülmedim yani. Tabii emojinin esprisi o. Hani belim ağrıdı falan. Güzel bir espri olmuş sonunda. Şimdi şu McLaren'e bir bakmasak mı? Yani Mesta'ya gelmiş olması beni birazcık üzdü açıkçası. Yani bir Volta'ya falan da gelen bir versiyonu olsa, 4 kişilik versiyonu olsa için daha çok sevinirdim. Çünkü biz squad oynuyoruz hep. Ama 2-2 yapabiliriz belki. 2 araç takılırsak o zaman güzel olabilir. Sadece karışık renkli olana bir bakacağım. Çok ilgi çekici görünüyor aslında ama şu çıkmasa da olur mu special? Bu da fena değil. Aa bak bu güzel. Bunu beğendim. Bu bir tık daha iyi. Bu renk de güzel. Turuncu da gayet iyi. Buradan çıksa şunu, en çok şunu isterim diyebilirim. Yama okey. Yani çok beni <laughs> arabalar haricinde cezbettiğini söyleyemeyeceğim. Turuncu rengi severim ama. O zaman şöyle yapalım. Biz bir McLaren'i çıkartmaya çalışalım arkadaşlar. Şu 3 tane bedavayı bir basayım ben. 3 bedavayı bir basayım. Gelmez de hani Belki <laughs> gelirse diye boşuna NC harcamış olmayalım diye. Şu 3 taneyi bir basayım. Açıl. Geleceğinden değil de yine de harcamış olalım bunları. Tamam, okey. Şimdi şunu yapacağız. Biliyorsunuz ki şöyle bir taktiğimiz vardı. Tutar mı tutmaz mı bilmiyorum ama 3 tane tekli NC ile açıp sonra onluyu tavuk madalyasıyla vurmak gibi. Şöyle NC ile bir tane daha açalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bir tane daha NC ile açalım. Mor çıktı. Bakalım ne verecek. İyi, güzel. Kapüşonluyu verdi. Bir tane de kapüşonluğumuz oldu. Şimdi şöyle 10 tane 40 tavuk madalyasıyla bir onlu vuralım. Bir seviye çanta. Tişört. Şapka. <laughs> Yine bayağı bir şey çıktı ama yani McLaren koleksiyonundan 4 parça çıkmasına rağmen üzdü açıkçası. Şöyle ben McLaren'den devam mı etsem yoksa şu Safkan Melek kasasına mı birazcık dadansam diye düşünüyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu gidecek. Bunu da almak istiyorum aslına bakarsanız. Yani bunun da son günü, bunun da son günü. McLaren'e yine basarız. McLaren'e yine basacağım. Söz. Ama ben buradan da bir şeyler almak istiyorum. O sebeple yarısını buraya, yarısını Safkan Meleğe gömeceğim. Hadi giriyorum ya. Direkt onlu basalım. Seti ver gideyim. Ya da arabayı ver. Set ya da araba. Kostümden kastım bu değildi ama ya. Büyük kostümü kastetmiştim. Araba olur araba. Arabayı ver gideyim hadi. Hadi kankam. Hadi canım benim. Yine mi kırmızısın? Hadi yorma bizi bak. Araba ya da set, ikisinden birini alayım. Terk edeceğim burayı. Bak net söylüyorum. Araba ya da seti alayım. İkisinden birine razıyım. Yapma bunu. Anladık ya. Serin kal, serin kal diyorsun ama. Ama yani <laughs> bu seti dizmiş olduk, şu seti. <laughs> Bu set oldu bizde. Ama yani ben araba istiyorum. Lütfen. Ne olur. Yine kırmızı çıkabilir bu arada. Mor da kırmızıya dönüyor. Bu ne? El bombası. Hiç işe yaramaz. Aha kırmızı. Ama artık. Aynı seti de vermezsin ya.
Lütfen ama 500 BP nedir ya aynı sete? Şuradan bir tane tekli basayım. Aslında şansımız fena gitmiyordu yani. Her şeyde turda kırmızı aldık ama bak yine kırmızı. <laughs> Tanrım kötü kullarını sen affetsen. Ya yapma Allah rızası için. Sinirlerimi bozuyorsun. Bu dans ne dansıymış ya? Shuffle dansı. Ya yapma Allah aşkına ya. Araba istiyorum. Ya da seti istiyorum. İkisinden biri. Hala verebilirsin. Mavi çıksan da verebilirsin. Biliyorum senin o sevgin de var, gücün de var. <laughs> Öyle bir saçma bir şey vardı. Çok güzel verdi yalnız. 13.000 kaldı. Şundan iki tane basacağım. Hiç basmamış olmayalım en azından. Yani buradan da bakarsın şansımıza, çıkarsa çıkar. Yapacak bir şey yok artık. Olmadı 30.000 NC'yi çöp etti dersiniz. <laughs> Ne yapalım? Hadi bakalım. Bak buradan seti istiyorum haliyle tabii ki. Bir de danslar olur bak. Dansları da alırsam buradan gayet mutlu ayrılırım. Özellikle flüt dansı bayağı eğlenceli bir dans. Yer solucanın bu değil. Bir tane daha basacağım. Kırmızı sarıya dönerse çok tatlı bir şeyler olabilir tabii ki. Kırmızı çıkınca sarıya da dönebiliyor. Yine mi başını aldık? Ya bu tarz tasarımlar zaten gelir yine. O sebeple yükseltilebilir, her zaman daha değerli olacağı için ben son şansımı burada denemek istiyorum. Ve buradan da hiçbir şey alamıyoruz. Yani seti <laughs> alamıyoruz en azından. Sağlık olsun. Bir UAZ verdi bize. <laughs> Eyvallah. Araba kaplamasını burada istememiştim ben ama olsun. Neyse, sıkıntı değil. McLaren'i dediğim gibi yine açacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. McLaren'den mutlaka bir renk alacağız. Onun haricinde aldıklarımız da yine fena şeyler de çıkmadı yani. Şu set falan da çıktı. Bu da baya baya hoş setlerden biri. Ama tabii oyun içinde çok kullanılacak bir set değil. Lobby seti diyebiliriz. Bu tarz setlere lobby seti diyoruz. AK'de hiçbir kaplama yoktu. O gelmiş. Şurada bir kürek kaplamamız var. McLaren tişörtü, ayakkabısı falan filan. Güzel bir sezon olsun arkadaşlar. Ben Survivor Pass'teki seti de bayağı beğendim. Bu arada hafta sonu da oynayacağımız Kaptanlar Turnuvası var. Orada da desteklerinizi bekliyorum. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.